Es. Evet değerli arkadaşlar, korona günlerinden herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. Dünyaca küresel bir salgın, pandemi hakim şu an dünyaya. Herkes evlerinde, çoğu, çoğumuz evlerimizde, özellikle memurlar e, ve öğrenciler evlerimizde. E, hatta emeklilerin sokağa çıkma yasağı var. yirmi yaş altının öyle. Belki bu videoyu bundan beş sene sonra izlediğimizde ne günlerde ya diyeceğiz. Çünkü iki bin beş, iki bin on beşten beri bu kanalda video çekiyorum, atıyorum. E, günlerde su gibi neler geçirdik. Türk milleti olarak, dünya olarak, insanlık olarak. Bu da bir gün böyle gülümseyerek anacağımız günler olur inşallah. Kimse yakınlarını kaybetmez.
Bir an önce gelir geçer başımızdan. Her salgında bulunduğu gibi bir aşısı, bir tedavisi bulunur, biter inşallah. Bu temenniyle güzel bir türkü. Keklik gibi kanadımı süzmedim türküsü. Erzincan türküsü olarak geçiyor T R T'de. Ama şöyle bir e, han, şey var. Handikap da değil de e, yani komik diyelim. Yani internet kirli bilgi zaten, hiçbir şeyin temizi yok. Hiçbir bilgiyi tertemiz bulamıyor. Bu aralar ya hatta hele şarkı türkü sözü derken hiç temizini bulamıyorsun. Hatta bugün on üç Nisan. Ben benim bugün normalde Bornova Halk Eğitim Koromu'nun konseri vardı. Bu seneki konseptim e, hatta hazırdı her şey. E, türküleşmiş şarkılar, ya türkü gibi ismini verecektik. Yani türkü gibi türkü olmuş artık. Türkü deyince bizde akademik olarak tanımı şudur türkünün. Yani söyleyeni belli olmayan, anonim hatta, yani kelime anlamı öyledir. E, söyleyeni belli olmayan kaynak kişisi var ama hani o kaynak kişi de bir yerden duymuş. Yani dedesinden, nenesinden, işte arkadaşından duymuş. Hani bir bestecisi, söz yazarı olmayana türkü denir. Tabii günümüzde globalleşmiş dünyada artık hani öyle bir şey mümkün değil. Bugün ben bu videoyu bir, bir yarım saat sonra atacağım internete. Bir bakacağız. Yani anında Amerika'daki arkadaş beni anında izleyebiliyor. Ben şu an İzmir'deyim. Anında Katar'dan izliyorlar. Geçen baktım ha, Kanada'dan izleyenler varmış beni. Yani hani anında her yerdeyiz artık. Şu an hani bir şeyin nereden çıktığının mua- muamma olması imkansız neredeyse. E, mutlaka bir yerden buldu. Ben yalan bu şu an ben e, ne desem ki Erzurum'dayım desem bile şu an I P numaramdan nerede olduğum belli oluyor zaten, hemen bulunuyor. E, onun için bu türkü Erzincan türküsü. E, biraz önce şunu diyordum işte, bir şarkı yazıyorsun. Yeni yazılmış işte ne bileyim Cem Karaca'nın bir şarkısı. E, yani onu da geçtim Türk şeyde. Gel efendim gel gel diye bir parça. İnternette birçok sözü var. Hepsi yanlış. Hepsi yani Cem Karaca'nın söylediği alakası yok. Herkes bir şey yazmış. Birisi gel efendim yazmış. Gel hele yazmış falan gibi. Bu da öyle. Keklik gibi yazdım mesela. Dedim son kez bakayım. Geçenlerde de öyle bir bir, bir arkadaşım biri cımbızlamış. Galiba demişim bir yerde sen, sen senin hocalığına bip yani orasını paylaşırım isterseniz yine. Bayağı küfür etmiş bana. Yani bir galiba dedim diye. Türkülerde galiba diyebilirim. Onu söyleyeyim. Çünkü bu Erzincan türküsü yazıyor ama Erzincan'ın şimdi o zaman Erzincan'a bağlı bir kaza oluyor. Sonra mesela şey oluyor. Bingöl oluyor mesela. Bingöl olmuştur hani atıyorum şu an. Ya da Ardahan. Önceden hani işte Kars Ağrı'nın bir ilçesi, ilçesiymiş. Şimdi şehir olmuş gibi. Hani galiba diyebilirsin. Çünkü orada T R T'de yazan illa doğru diye bir şey yok. Çünkü biz halk müziği bu.
Gezen bir şey, geziyor insanlarla ve nerede her bulan benim diyebilir, benim yöremin türküsü diyebilir. Benim birçok yöremin türküsü var. Benim yöremin türküsü diye zannettiğimde Afyon'un türküsü olan birçok türkü var. Benim bizim düğünlerimizde söylenen türküler var birçok. Ee, bu türkü de Erzincan yazıyor ama keklik gibi yazınca işler acısı bir durum. Volkan Konak türküsü, Volkan Konak şarkısı. Sonra altında Melek Mosso şarkısı diye yazıyor. Ee, çok ilginç tabii, hani onlar adına güzel. Keklik gibi deyince Volkan Konak'ın çıkması Volkan Konak için sevindirici olabilir. Melek Mosso için de sevindirici olabilir. Yani ama e, işler acısı yani, bilgi kirliliği, mis gibi tertemiz türkü bu yani. Bir, hani saf, şeffaf bir türkü. Ama nedense birilerine ait olmuş. Bu konuştuğum yerleri atlıyorsunuzdur belki de. E, konuştuğum yerlerde sohbet havasında geçme, geçtiğini düşünüyorum. Anlatıyorum size dert, derdimi anlatıyorum. Mesleki de, sorunlarımı anlatıyorum aslında. Parça dört dörtlük. Çok kolay bir parça aslında ama senkoplar bol. Ee, tane tane çalması gerekiyor. Ben tane tane çalmaya çalıştım biraz önce baştan sona çaldığımda. Yani ta, birkaç bir yere bağ koydum. Birkaç bir yerde çekme var, çarpma var, çekme var, çarpma da var aynen. Ee, diğer türlü türkü, türkümüz çok kolay. İlk ara sazı dört kere çaldım ben. Notada iki sefer çalınıyor diye yazdım ama dört kere de çalabilirsiniz. Yani o size kalmış. Ee, yani bu türkün birçok yorumunu bulabilirsiniz. İşte dediğim gibi Melek Mosso direkt giriyor türküye mesela. Hani Volkan Konak arada şiir okuyor. Hani bunlar illa öyle olması gerekiyor. Herkes kendi yorumunu katmış. Türkü adı üstünde. Yani her şekilde yorumlanıp bozmadık da sürece arada şiir de okursun. Hiç saz çalmadan direkt türküyü okursun falan. Hani her şey yapılabilir. E, rock gibi okursun. E, yeter ki bozmayalım. Mutlaka bir şey e, günümüzde cover cover dediğimiz şeyler oluyor. Bir, bir bakıma da iyi insanlar tanıyor ama doğru da bilmesi lazım. Yine bu türküyle ilgili bir hikaye en son hatta e, tatil olmadan en son işte bu korona iyice yayılmadan önceki son iş, işimizde, ekstramızda birisi kağıda yazmış, keklik yazmış, altına Melek Mosso yazmış. Ben anladım. Melek Mosso da bu arada benim liseden arkadaşım, e, lise, liseden benim bir üst devremdi. Beraber konserlerimiz var. Eski e, Face, YouTube kanalım falan beraber konser sahnede olduğumuz bir video vardır. E, canlı bağlama Mihriban falan yazarsanız bağlama, Hasan Başkaya canlı bağlama Mihriban. Öyle bir sahnede bir res, şey var. E, video arkada kıvırcık saçlı kız Melek Mosso. Melek'ti. Mosso oldu sonradan. Neyse. E, ne diyordum? E, türkü neyse ne dedim unuttum. <laughs> e, çal, çalayım şöyle. Yavaşça gelsin. Şöyle. Es, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol, la. Bu saz burası. Çok kolay burası. Şöyle bir daha daha yavaş çalayım. Fa diyez var. Onu da atladım. Parça Uşak e, Hüseyin bir parça. Fa diyez üç ve si bemol iki var. Si bemol iki üstten ikinci perde, şu eşikten sonraki ikinci perde oluyor. İkinci boşluk oluyor. Fa diyez de fa'dan hemen sonraki perde. Fa diyez üç. Bütün fa'lar diyez burada. Hiç natürelleşmiyor. Şöyle bir daha çalıyorum. üç, dört, Es, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol, la diye. Sonra söze giriyor. Söz kısmını çalayım. Re, mi, fa, sol'dan alıyorum. Re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, la, si, sol, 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 fa, sol, la, fa, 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 mi, sol, mi, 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 re. Buraya kadar. Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. İlk önce keklik gibiden sadece keklik gibi kısmını çalayım. Şöyle. La'ya kadar birinci parmakta gelebiliriz. Bak. Fa, sol, la, la gibi. Bir daha deniyor. La ile baş. La, fa, sol, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol gibi. Bir daha çalıyorum. Es, fa, sol, la, la. Es yok aslında, la var. La, fa, sol, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, la, si, sol, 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 fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 re. Bu uzun notalara dikkat edin. Hep bağlı notalar. Notalardan görünce fark edersiniz. Uzatıyorum orayı. O, bol bol dinleyin çünkü ilk önce. Şurada buna da, da alıp da alayım. Şöyle. Fa, sol, la, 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 sol, la, si, sol. Si'ye çarpıyor bak.
Dördüncü parmakla si bemol iki. La, si'ye vurmuyor, sol'e vuruyor. La sol yapıyor aslında. La, la, sol, la, si, sol. Sol, sol, fa, sol, la, fa. Burada la'ya çarpıyor. Bak. Fa'ya vuruyor sonra. Sol, la, fa. La, la, sol, la, si, sol. Sol, sol, fa, sol, la, fa. Fa, fa, sol, mi, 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 re. Burada fa, fa, sol, mi derken sol'e çarpıyor. Fa, fa, sol. Bak çarpma var. He. Karaman tartımı düşünün. K, K'ya vuruyor, Ra'ya çarpıyor. Kara, karaman. La, si, sol, karaman, karaman, karaman. Ra yumuşak gelmesi için çarpma var. La, la, sol, la, si, sol. Sol, sol, fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 re. Fa, sol, la, la. La, do, si, la, la. La, sol, fa, sol, fa, sol. Sol, sol, mi, re, re, do, re, mi, la diye nakarata giriyor. Şimdi bu kara yazıyı oraya bir daha alayım. Şöyle çok yavaş. Şurada en son şurada kaldım. Fa, fa, sol, mi, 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 re. Fa, sol, la, la. La, do, si, la, la. La, sol, fa, sol, fa, sol. Sol, sol, mi, re, re, do, re, mi, la diye nakarata giriyor sonra. Biraz sonra bunun baştan sona notalarını söyleyerek çalayım biraz sonra size. Kafanız karışmasın. Şimdi bölüm bölüm yapıyorum çünkü. Şöyle bir daha la'da kaldık en son. Do, re, mi, mi, re, sol, sol, mi, re, re, mi, re, re, do, re. Buraya kadar gelelim. Alnıma yazılmış bu K. K'da kaldık. Ra'ya geçmedik. Kara yazı, Ra yazıya kadar kal, kal geldik. Şöyle La, do, re, mi, mi, re, sol, sol, mi, re, re, mi, re, re, do, re. Burada do'ya kayıyor bak. Burada çekme var. Yani kayma var aslında. Karada, ra'ya, ra'da do'ya kayıyor. K, kara, man. Re, do, re. Mesela la, do, re, mi, mi, re. Burada terazi tartım var ama büyük terazi. Terazi. Üst, alt, alt yapıyorlar. La, do, re, mi, mi, re, sol, sol, mi, re, re, mi, re, re, do, re. Devam ediyorum. Re, re, do, si, do, si, do, re. Ra yazıyı çalıyorum bak. Şurada re, do, re'de kaldık en son. Re, re, do, si, do, si, do, re. Bir daha çalıyorum. Re, re, do, si, do, si, do, re. Si, do, re, re, do, mi, mi, do, si, re, re, si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol. Sol, fa, sol'de de çekme var. Şöyle kader böyleymişten alıyorum. Si, do, re, re, do, mi, mi, re, do, re, re, do, si, la. Bir daha alıyorum. Si, do, re, re, do, mi, mi, do, si, re, re, si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol. Sol, orta tel, yedinci perde, fa diyez üç, orta tel, beşinci perde. Bak vurgulayarak söylüyorum. Sol, orta tel, orta tel, yedinci perde, dördüncü parmakla bastım. Fa diyez üç, orta tel, beşinci perde, ikinci parmakla bastım. Yani bu kalın sol, şuradakilerden farklı. Fa sol, bir kalın, bak altta sesi duyuyorsunuzdur. Duyuyor, duyamıyorsanız zaten çalamıyorsunuz, çalamazsınız bağlamayı. Duymaya çalışın, algılamaya çalışın. Yani aa, bu da sol, aa, Allah Allah ne oldu falan. Notaya bakın bak hemen direkt karşınıza. Biri yukarıda toplar, biri aşağıda toplar. Notada hepsi nere, hangisini bastığımız görünüyor aslında. Bunu öğrenmemek için gayret eden arkadaşlarımız var. Hocam ben çözemiyorum bu nota çok saçma falan diyen arkadaşlarımız var. Onlara dikkat. Dikkat edin yani. Anla, anlamaya çalışırsanız çok güzel. Grafik çok belli. Yukarıdan aşağıya gidiyor parça, toplar. Hep, hep bağlamadır bak. Yukarıdan aşağıya doğru gidiyor elimizde değil mi? Notalar aşağı, yukarıdan aşağıya doğru iniyor toplar. Aynı. Yani elimizde doğru orantılı zaten. Aynı. Ne yapıyorsak onu yazıyoruz zaten. Ya nota zaten bizi yöneltmiyor. Biz notayı yöneltiyoruz. Öyle bir şey var. Dün de birisi öyle yazmış. Nota kağıdı beni işte ne yapıyormuş? E, kalıba sokuyormuş. İşte içinden geldiği gibi çalıyormuş falan. Hani güya kendi kendine anarşizmi ilan etti müzikte. Öyle müzik, nota bize şey yapmıyor yani bir düzen getirmiyor. Nota sadece bize e, taslak yani hatırlatıyor. Yani size önünüze koyup aa bak bu buymuş. Yani aslında bir bilimsel bir yol aslında. Kader böyleymişten alıyorum yine bak. Si, do, re, re, do, mi, mi, do, si, re, re, si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, Es. Si, don, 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 si, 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 la, la, do, si, la, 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 re, do, re, mi. Alnıma yaz. Buraya dönüyor. Gönül ey kısmı çok basit ama terazilerdeki büyük terazi dediğim onları gönül ey ey kısımlarını dikkat ederseniz yani olur. Burası kolaymış gibi gelir genelde. Bütün öğrencilerdeki refleks şudur. Büyük notaları, yani süresi uzun notaları küçük küçük çalar, çalar, çalıyoruz. Ben de öyleyim bazen. Yani görüyorum. Yani kolay ya, böyle dağınık duruyor. Daha kolay okuyorsun. Cinali tatilde kitabı gibi düşün. Ona kolay okuyorsun. Ama ayrıntıyı kaçırıyorsun. Çünkü büyük notalar daha e, yavaş çalınması lazım. Siz küçük çalınca bütün parça gidiyor. Çünkü parça topallıyor bu sefer. Çünkü sen oraya kısaltmış oluyorsun. Bacak uzun aslında. Sen kısa kesiyorsun o bacağı. Bu sefer par- parça yamuluyor. Sonra hocam benim çaldığımdan hiçbir şey olmuyor ya falan. Bir şey. Ne eksik? Nota. Yani süre eksik. Şöyle gönül eyden alıyorum. Si, don, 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 si, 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 la, la, do, si, la, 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 re, do, re, mi. Bu birinci dolaptı. İkinci dolabı kadar çalayım. Si, do, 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 si, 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 la, la, do, si, la, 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 la. Bu vuruş bak, bileğimi iyi takip edin arkadaşlar. Bu videoyu bir kere izlemeyle bu türküyü çalamazsınız. Çalamıyorsunuz zaten. Yani e, özel der, online ders vermeye başladım bu süre içinde. Yani şu an beş tane öğrencim var. E, videolardan izleyip de ne, neleri anlayıp neleri anlamadıklarını daha iyi görmeye baş, görüyorum bu aralar. Çünkü direkt artık diyalog kuruyorum sizle. Yani videoları bir kere izlemeyle bağlama çalmayı, yani bu parçaları çalabilseydiniz, yani şu an hepimiz bağlama çalardık yani. Onun için bu videoları tekrar tekrar başa döndürüp döndürüp, yani bölüm bölüm ya da gerekirse, yani hani çok da bu konuda kompleks, kompleks diyelim. Videolarımı beğenin, e, abone olun yeter ki indirin video, videoları, kesin bölümleri bölüm bölüm çalışın. Yani konuştuklarımı kesin arada ama ilk başta bütün bir dinleyin dersi. Yani e, bu sefer çalamıyorsunuz. Bileğime iyice dikkat edin. Bile, bileğime bir bakın. Bir de bir ilk önce sadece bileğe bakın, sonra sonra notaları oturtmaya çalışın. Yani hep ikisi birden görünsün diye uğraşıyorum. Diğer yani birçok hocalar, diğer hocaların hepsi değil de birçoğu ama e, sadece burayı gösterenler var. Yani burası önemli, burası de gelsin arkadan, bu önemli olan bu diyen yok. İkisi de önemli. Çünkü türkünün lezzeti burada geliyor. İkisi, bu önemli diyenler bir zaman sonra bunu da bunun da önemini anlıyor ama iş işten geçmiş oluyor, alışmış oluyor artık. Yani ağaç yaşken eğilir hesabı. Düzelmiyor ağaç sonra. Öyle yamuk kalıyor.
Ondan sonra o, yani yıllar geçti, çok zor o. Yani o kafayı değiştiremiyorsun zaten. Hocam aman be falan yapıyor. Ben bile öğrenciyle ders yapmak istemem onun için. Çünkü o ağacı düzeltmek lazım. O düzeltemeyince hiçbir anlamı olmuyor. Şimdi Türk'ün baştan sona çok uzun oldu bugün ders ama olsun. Ee, bu nasıl olsa çoğunuz evdesinizdir diye <laughs> düşünüyorum. Yani inşallah sizi çalıştırmıyorlardır bu virüste. Herkes e, korkarken. Ee, evet, şöyle baştan geleceğim tekrarlarıyla. İki tekrarlı çalacağım sazını. E, gönleydi. İki, iki, birinci, ikinci daha yapıp bitireceğim. Çok yavaş alacağım. Dikkatli dinleyin. Burasını mesela en son burayı kesin. En son bittikten sonra böyle çalın. Şu ana kadar anlattıklarımı bölüm bölüm kesip e, kendinizce bir çalışma stili uyarlayın. Çünkü bu türküyü ilk dinlediğiniz çalabilecek olsanız benim videoma gerek yok. Direkt notadan çalardınız. Notayı koyardınız, çalardınız. Ya da dinlerdiniz, çalardınız. Beni, beni izlemezdiniz bile. Şu an burada olmazdınız yani. Şu an ben konuşuyorum ve siz karşımdasınız. E, öyle olmazdı. Başlıyor. S'le başlıyor yine. Çok yavaş alacağım. Es, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, la, si, sol, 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 fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 re, fa, sol, la, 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 do, si, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, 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 mi, re, re, do, re, mi, la, do, re, mi, mi, re, sol, sol, mi, re, re, mi, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, si, do, re, re, do, mi, mi, do, si, re, re, si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, es, si, do, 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 si, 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 la, la, do, si, La, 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 re, do, re, mi, do, re, mi, mi, re, sol, sol, mi, re, re, mi, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, si, do, re, re, do, mi, mi, do, si, re, re, si, la, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, es, si, do, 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 si, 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 la, la, do, si, la, la, ikinci do, la, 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 la deyip en başa dönüyor. Arkadaşlar yani <clears throat> nereye bir yer vardı? Dikkat edin e, vuruşlarıma. Mesela işte la do si si bemol iki kullanıyoruz burada da. Hani hangisini kullanıyoruz diye sormadan ben söyleyeyim. Yani türkü gayet kolay aslında ama dediğim gibi yavaş yavaş tane tane yavaş çalın. Ya ben mesela türkü çıkartmak için hızlı keklik gibi duyduğunuzu çıkartmayın. Yok, ilk önce notayı. Ben çok yavaş yaptım mesela şu an. Yani beni çünkü normalde öğrencilerin karşısında e, videolar çektiğim zaman öğrenciler tıkır tıkır çıtır çıtır yapıyor. Dikkatim dağılıp hızlanıyordum. Şu an elimden geldiğini biraz daha şey oldu. Çünkü en, şu an dikkatimi dağıtacak bir şey yok evde e, haliyle. Onun için böyle bol bol çalışın. Uzun bir ders oldu. Ama faydalı bir ders olacağına eminim. Bu arada Hasan Başkaya bağlama videoları ders, bağlama dersi videoları grubuna e, çalıştığınız, benden çalıştığınız, benden öğrendiğiniz videoları atın. E, bağlama Solfej diye bir grup var Cemil Hoca'nın yönettiği. O gruba atılıyor mesela. Benim grupta da atılır. Benim öğrencilerim şey olsun ama. Benim benim öğrettiğim türküler. Çünkü e, daha anlaşılır oluyor. Çünkü ben daha iyi müdahale edebiliyorum. Çünkü ne öğrettiğimi bildiğim için bak burasını böyle öğretiyorum ama sen böyle çalmışsın diyorum. Çünkü siz fark etmeyebiliyorsun, çok doğal. Ben, ben bile işte bir şeyler çalışıyorum. Ya fark etmiyorum. Yan doğru gibiymiş gibi oluyor artık o yanlış. Siz de ona dikkat edin. Ee, ne çektim? Bugün <clears throat> atladım. Fa diyez üçe unutmayın. Ee, dediğim gibi vurguları unutmayın. Bu şekilde çalabilirsiniz. Koronasız günler diliyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın.